Arkadaşlar selamlar, ben Doğukan Buny, yepyeni bir PUBG Mobile One Man Squad Rank maçına daha hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlar biliyorsunuz yeni sezon geldi çattı, biz de artık hedeflerimizin doğrultusunda 1 vs 4 kasacağız ve 1 vs 4 bu sefer ilk 100'e değil ilk 50'ye girmeye çalışacağız. Dünya üzerinde bunu yapan, buna cesaret eden, bunu yapmaya çalışan kimse olmadı. Ya yapmaya çalışan olabilir ama kimse daha önce yapamadı. İnşallah ben başaracağım. Yani ilk defa ilk 100'e giren 1 vs 4 kasıp ilk defa ilk 100'e giren de tek kişi benim. İnşallah 1 vs 4 bu sefer ilk 50'ye giren de tek kişi ben olacağım. Desteklerinizi esirgemeyin. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. YouTube kanalımız yavaştan yükselişe geçti. Eski formumuzu topluyor gibiyiz. Uzun zamandır video atmıyordum çünkü. Sizler de like'larınızla, aboneliklerinizle ve oyunla ilgili bir tane yorum bırakırsanız sevinirim. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif alırsınız. İyi seyirler diyorum. Let's go. Haydi bakalım, bismillah. Merdivenden oynayacağım. İnşallah silah verir. Tamam, bana da versin, rakiplere de versin. Kimse silahsız kalmasın ama benim de silahım olsun. Olur mu oyun? Ne olur? Olur. Olur olur olur. Kanka oku bana atma. Kankacım kusura bakma. Aşağı mı yaktım? Yok yukarı. O çocuğun yanması lazım. Nasıl yanmadı o ya? Aha, çaldım mı onu? Bir saniye. Ha, bana göster, niye aşağı gitti? Ya. Benim şimdi kask yelek de yok. Dur şu aşağıyı bir lootlayayım ya ben. İnşallah da biri pusmuyorsa. Şöyle kapı tarafını yakalım. M4 alayım. Abi her tarafı yakmışım. Hadi bit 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 bit. Nerede? Önümde. Ses vermedim. Çatıda mı bu? Görmüyorum da. Aa, çatıda, tamam gördüm. Diğeriyle fightlasın abi. Buradan çünkü açık vermiyor bana. Birazcık pusacağım arkadaşlar. Buradan sağa çıkamazsam maç çöp oluyor çünkü. Tamamıyla eksi yememe üzerine oynuyoruz. Maçı çöp etmeye gerek yok da bunların da fightlayacağı yok. Benim yeleğim, şu yeleği alayım. Ne oluyor bunlar? Başladı mı? Ha, ikisi aynı takım sanırım ya.
Okey. Tamam, çok güzel. Tertemiz oynadık arkadaşlar burayı. Tamam. Bunlar nasıl ben anlamadım. Garip bir şeyler döndü. İki kişilermiş. Buradaki tek kişiyi rushlamışlar. Ya da atlarken farklı yerlere mi atladılar, ne oldu bilmiyorum. Güzel, tamam. İyi. Ortayı da lootlayalım. Verirse bir Groza veya AVM. Mis gibi oyun döndürürüz. Haydi bakalım. Ne verdin? AUG verdi. Olsun, AUG da iyi bir silah. Biz M7'ye geçelim de. Çünkü UMP'de mermi yok. Bir de onunla uğraşmayalım. Şunu da atalım. Tamam. Allah, mis gibi lootumuz var arkadaşlar. Daha ne olsun? Daha ne ola ki? %102 de param var. %2 de diyorum ya. 102 de param var. Çok güzel oynayacağız. Haydi bakalım, devam. Var mı benim alacağım başka bir şey ya? Evet, uzun hızlı. Bir de şunun yerine açılı. Mis gibi. Haydi bakalım, devam. Oo, Galata'ya doğru vermiş alanı. Toki'de adam var mıdır acaba? Galata'da fişek atmışlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Galata'ya gidelim. Galata'nın önündeki mavi evlerde fişek atalım arkadaşlar. Onlara rakip çıkartalım ya. Haydi bakalım. Allah. <laughs> Güzel. Tamam. Kılıç. Of, ne güzel yazmış ismi be. Kılıç nereye gidiyordu acaba? Ver kanka, ver ver ver. Güzel. 4x oynayalım. Nedense bir 4 oynayasım geldi. Bu sıralar bir 6x'e takmıştım ama 4x'e devam. O zaman onların fişeklerine rakip çıktık arkadaşlar. Şimdi MG AVM adamlar gelecek üstüme üstüme. İki tane fişek atmışlar ya. Full 3 setler. Ama benim adım Doğukan Buny ya. Üstesinden gelirim inşallah. Şimdi. Bu arkadaşın AVM'si var. Ben size piklemem ki. Dur, kafa geldi. Buggy geldi. Kanka vururlar seni. Adam varmış ya. Adam pusuyormuş. Şaka mısın sen? Bageli değil, başkası pusuyormuş, biliyor musunuz? Bageli nereye gitti? Tamam. Kili çektik. Onlar orada 4 kişi. Abi gelen gelene. Bir kafa daha geldi.
Nasıl yaşayacağım burada bilmiyorum. Yani herhalde bir 5 maç arasında 5 ekip arasında kaldım diye düşünüyorum. Tamam. Güzel oynadın da kanka. Yetersiz. Tamam, benim evim güzel ya, ben burada yaşarım. Şuraya bir smoke atmam lazım ama. Ulan iki baygınım var be. Tamam, aldım birinin killini. Yapma Nuri'nin kili geldi. Bir tane diğeri niye gelmedi ya? Yanıma da Uaz kafa attı. Benim fişek nerede? Allah'a emanet, hiç bilmiyorum. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok yani. Nerede la? Abi o fişeği nasıl alayım ben? Oyun. Allah. Aha, diğer killim de geldi de bunlar rushladı chat. Adamların elinde Groza AVM. Bir şey diyeceğim. Molly attılar, bomba attılar. Atın kanka, hiç sıkıntı yok. Ben oraya geçebilir miyim ki ya? Ya bu baya büyük bir risk. Gir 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 gir. Tamam, çok güzel oldu. İşte şimdi MG ile belki burayı savunabilirim. Belki ama. <laughs> Net bir şey söylemiyorum. Şimdi şurada ağaçta, şu ağaçta birisi var. Bir de solda bir yerde Grozalı. 3 kişiler bunlar. Bir tanesi uzakta. Yanımdaki hala yaşıyor bu arada. Buradan adam geldi. Ah be Johnny'im. Öleceksin ki. Ah be Batuhan. Bu Grozalı mı acaba? Dur bakayım. Grozalı açılmış olabilir. Abi o ne? Ne vurdu bana? Galiba AVM vurdu. Benim canım fulldü sanırım. AVM yedim diye düşünüyorum şu an. Okey, sakin, bir şey yok, bir şey yok. Aha, MG'li birini vurdu, 06 Ahmet. Ben nasıl bir pozisyona girdim abi? Yeni sezon ilk maçtan böyle olmasın ya. Evet, Groza'sı varmış. Yani bir saniye halledeceğim. Diğeri de AMR sıkıyormuş chat. Oy oy, benim buggy ne alemde onu da bilmiyorum ama buggy'm sağlamdır diye düşünüyorum ya. Oradakilerde de AMR var yani iki tarafta da böyle beni tek seferde öldürebilecek silahlar var.
Şu AK'li nerede ya? Çatısında mı? Bu sefer de arka sıkacak. Ya ben kafayı yiyeceğim. Tekerler de gitti. T-Rex. Geliyorum lan. Vallahi geliyor. Harbi geliyorum. Hadi bakayım. Oha kanka, bir saattir mi pusuyorum burada? Sen ciddi olamazsın. Hepsi bitti mi? Hepsi bitti. Çok güzel. Şimdi ver bakalım kanka bana o AVM'yi. Hele şu arkadaki AMR'liler nerede? Gidip bir de Groza'yı alalım arkadaşlar biz. Tamam. Çok müthiş oldu. 8x yok mu? Fişeğe atmışlar zaten. Aga be, 8x yok. Bir sürü AVM mermisini de boş harcadı ya. Buggy mi o? Yapma ya. Önümü tutacaklar şimdi. Haydi hayırlısı. Şimdi bir sınav daha var arkadaşlar önümüzde. Bu sınavda geçmemiz lazım. Burayı da sağlam geçersek zaten maç bitiyor. Dur bakayım. Sağdan sağdan. Bunlar sol eve kafa attı. Ben sağ eve girebilir miyim? Çatıya çıktı. Of, bunlar çok uğraştıracak. Da bunlar 2-3 kişi ya. Ne yapacağız? Groza'yı alamam. Groza'ya beni geçirmezler. Ölürsek de canlanmamız var. Sıkıntı yok. Böyle böyle şey yapacağız kendimiz artık. O ne? Bir şeyler oluyor. Çatıdakini vurdular. Tamam dur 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 dur. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Gir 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 gir. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Hiçbir şey yok. Sakin. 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 Güzel. Kill için yapmadığım şey yok ya. 30 saniye kaldı, canlanmam bitecek. Oh.
Oha. Tamam. Kaldı 2 galiba. Şu an tam çatımda ya bir ya iki kişi var, emin değilim ama. Dur bakacağız. Bir daha indi. Abi neler oluyor? Burası yine kaynıyor. Dur bir saniye, mermim bitti. Sakin kal. Mermim bitti, gelme. Rushlama Johnny. Rushlama yavrum. Rushlama. Ha aynen, git takıl keyfine ya. Git orada takıl, bir şeyler yap kendine. Ben anlamadım bu ne hocam? Gelen giden buraya geliyor. Burası nasıl bir yer böyle ya? Oyunun dengesini bozduk arkadaşlar. Allah dışarıda, hayır hayır. Oh be. Şuradan sağ salim çıktım diyeceğim de şimdi biri kafama iner, bir şey olur. Dur buradan tam çıkmadan emin konuşmayalım arkadaşlar. Allah Allah. Çok garip şeyler oldu. Ver baba şu Groza'yı. Kalp krizi geçirdim orada, mermim yetmeyecek de öleceğim diye ya. Temiz. Yani şu fight'ın galibi nasıl ben çıktım bilmiyorum. Sanırım oradaki bütün killleri de ben topladım arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Eyvah. Abi bir sınav daha çıktı karşımıza. Bu ne la? Zorluk üstüne zorluk. Böyle bir zor maç yok arkadaşlar. Bir de ben köprü mü geçeceğim? Oy oy, hayırlısı bakalım. Hayırlısı diyelim. <laughs> Ben bu köprüyü nasıl geçeceğim? İnşallah tutan yoktur. Ya genelde altlı üstlü pusuyorlar. İnşallah yaşamayız, onu da güzel bin çıkartırız ya. Allah. Burada birileri vefat etmiş burada. Burada bir şeyler olmuş. Var mı kanka? Kanka çok garipsiniz ya. Ciddiyim, çok garip oyuncularsınız. Ne yapıyorsunuz ki yani? Bomba deniyorlar. Oo yok. Kankacım hadi ben kaçtım. Siz ne yapacaksınız? Hadi diyelim ki ben gittim. Gerçi bunların arabası falan bir yere saklamışlardır ya. Çok korktum. Neyse bu sınavda atlattık herhalde. Öyle düşünüyorum. Sanırım bu sınavda atlattık arkadaşlar.
Aa, sol tepede adam yatıyor. Tarama beni ne olur. Adam mı motor mu ya? Motor olabilir. Hocam bir saniye. Bir sakinleşe. Ben böyle bir maç hatırlamıyorum ya. Çok yani ciddiyim. Bu oyunu oynadım oynayalı. Oynadığım en garip maçlardan bir tanesi. Aha fight oldu. Oh, yiyin birbirinize. Kanka bak, Allah Allah. Allah Allah. La bir salın da bir fight'a gireyim. Hep arkamdan sağdan soldan mermi yemeye mahkum muyum ben ya? <laughs> Neredesiniz? Ben bunları da göremiyorum. Hani sıktılar kayboldular. Kankacım bir saniye. Benim şurada halletmem gereken 1-2 kill muhabbeti var. Hadi alan geldi kanka, çıkın. Ya kıyamam ya. Bırçi. Bunları cidden göremedim bu arada. Ben kıyarım ama kanka işte. Yan binanın çatısına adam uçtu ya bildiğin. Bildiğiniz uçtu yani. Şimdi bombalayacak. Karşı binaya go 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 Doğukan. Hiç gerek yok orayı fightlamaya. Evet, bombalıyor da. Tam tahmin ettiğim gibi. Kanka kime sıkıyorsun sen? Kafan gözükmüyor ama. O nereye gitti? O bunlar. Oo. Bu o değil ki ya. Bunlar farklı. 2-3 kişiler. Bak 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 bak. Ulan bırçiler. Diğeri de şeyde, çatıda. Şimdi bana bomba deneyecek. Kesin. Rushlayamayacağım da. Arkadaşını da kaldıracak. Tepemdekiler ne yaptı? Okey, halledeceğiz. Atımın canı yarım. Ben buradan aha çıkmasam da olur ki, alandayım. Bunlar 3 kişi mi la? Harbi söylüyorum, 3 kişiler chat. Abi ya. Çok sıkıntı yaşayacağız. Çok sıkıntı yaşayacağız.
Ne darladınız be? Yapma yapma. Yapma ya. Arkada bir de 4 kişilermiş ve arkada bir de adam bırakmışlar ya. Ah lan, yok 3 kişilermiş. Biri gelmiş geri gitmiş galiba. Sağlık olsun hocam. Bence çok güzel maçtı. Bütün sınavları atlattık. Burada birazcık tıkandık. Tahmin etmemiştim ama ya. O çok güzel bir mantıkla oynamıştım orada. Ama olmadı. Sağlık olsun. 1 vs 4 ilk yüze kasıyoruz. YouTube'dan izleyen arkadaşlar sizler de like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. İlk maçlar olduğu için şu an tabi win'in bir önemi yok ama ilerleyen dönemlerde her maçımızın win olması gerekecek. Birazcık zorlanacağız tabii ki, elbet zorlanacağız ama bence çözeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Yeah.